Biliyorsunuz Ordu'nun en e, sıkıntılı işlerinden birisi de tuvalet ihtiyacı. Çünkü insanoğlunun barınma ihtiyacı, yeme ihtiyacı filan iyi kötü işte bir köşeyi bulunca düzelebiliyor da e, ya da olabiliyor. Bir bardak su bulduğunuzda, bir avuç şeker, az bir tuz bulduğunuzda bir müddet e, geçinebiliyorsunuz. Yani yaşayabiliyorsunuz. Ama e, tuvalet ihtiyacınızı gideremediğinizde böbrekleriniz sizi zehirliyor. Bakalım Büyükşehir Belediyesi'nin daha önce açık değil diye e, problem ettiğimiz bu W C'sine ben de ilk kez gireceğim. Bakalım kaç paraymış, nasılmış, ne oluyor? E, kontür, para kontür yok ki. Bakalım ne olacak? Bir dakika, maskemi takıyorum. Pardon, e, cebimde sürekli eldiven taşırım. Bazen kendimi şey, baksanıza, bir tane eldiven alayım. Evet, şimdi gireceğiz ve göreceğiz. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Evet. Aa, açık. Aa, açık. Vallahi Büyükşehir, teşekkür ederim sana. Başka bir sürpriz yoksa abi çok güzel ya. Bakın. Ya Hilmi Baba'ya on üzerinden dokuz buçuk verdim. Bakın. Niye dokuz buçukta on değil? Sadece şu. Yani buraya bakacak olan, bakması gereken arkadaşımız bakmadığı için. Yani yarım puanı kesmemin nedeni bu. Evet, kırmızı ışık yandı.
Burada yanmadı. Yukarıda da yanmadı. Bakalım ne var burada. Sürekli su akıyor. Bu bozuk. Kağıt kalmamış. Musluk kırık mı? Değil. Fakat teşekkür ederim Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Bakın güzel. Bakalım burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Sadece temizlik yapan arkadaşın e, şeyi var. Tabi bayan tuvaletine giremeyiz ama e, şurada kapalı değilse o çok güzel. Bakın bu engelli tuvaleti. Engelli dostlarımıza özellikle söylüyoruz. Rıhtımdaki engelli tuvaleti açık. Bakalım çalışıyor mu? Güzel. Bu bozuk. Ama prizi deneyemedik. Fakat şuna bakalım. Işık yanıyor. Burası engelli tuvaleti. Rıhtımdaki rıhtımı geziyoruz. Ee, kadın yerine giremeyiz ama şöyle bir e, uzaktan bakalım. Evet. Görüyor musunuz? Gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Hakikaten ediyorum. İçimden gelerek ediyorum. Niye derseniz bu rıhtımdaki tuvaleti açtırmak için sürekli yayın yapıyorduk. Ve gördüm ki tuvalette hiç kimse zarar vermemiş. Yani kliması bile var. Evet, canlı yayını kapatıyorum. Hoş.